New York Part 2'den herkese merhabalar. Vlog'un ikinci kısmındayız ve Bryant Park'la açmak istedim. Bryant Park, New York City'nin Manhattan ilçesinde bulunan bir park. Günümüzde açık hava etkinlikleri, ücretsiz film gösterimleri, konserler, kış aylarındaysa buz pateni gibi çeşitli etkinliklere ev sahipliği yapıyor. Ayrıca parkta gördüğünüz gibi kafeler, restoranlar, dükkanlar da bulunmakta. Ziyaretçiler genellikle dinlenmek, piknik yapmak, kitap okumak ve kentsel doğanın tadını çıkarmak için burayı tercih ediyorlar. Benim favori mekanımı da gördünüz. Ben burada güzel bir waffle yedim.
Waffle'lı bir sabah açtık desem <laughs> yeri olur. Aslında listeye girdiğinizde Best Waffle in New York diye burası ikinci sırada çıkıyor. Benim için fazla kremalıydı, öyle söyleyeyim. Kremasız şeyleri de var, seçenekleri de var ama ben en güzel görünenlerinden birini aldım kendime göre. Ama yani çok bana göre değil. Yani oldukça lezzetli, oldukça fresh ama bana göre değil, öyle söyleyeyim size. Ben bol çikolataya batsın seviyorum waffle'ları. Hani meyve falan umurumda <laughs> olmuyor pek açıkçası. Şu anda Times Square'a çok yakınız. Public Library'e çok yakınız. Bugünkü planımız, bizim bugün bir boat ride'ımız var. 2,5 saat kadar sürüp bize bütün landmarkları ve New York'u gösterecek. Sonrasında da bugünkü en büyük aktivitelerimizden bir tanesi de Broadway Show izleyeceğiz. Harry Potter Cursed Child'ı izleyeceğiz. Konuşamadım heyecandan. <laughs> Nereye gitsem Harry Potter'ı buluyorum, evet. Bu şekilde bir programımız var bugün. Umarım siz de benimle birlikte eğlenirsiniz.
Bu tür geziler genellikle Manhattan'ın batı ve doğu sahil şeridini kapsar ve çoğu tur özellikle gün batımında veya gece ışıklarının şehri aydınlattığı saatlerde yapıldığında unutulmaz bir deneyim sunar.
Şu an bahsettiğim Boat Ride'deyiz. Circle Line diye geçiyor bu. Bunun bilgilerini açıklamada mutlaka bırakacağım. Binerken size bu şekilde şeyler veriyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi kulağınıza takmanız için. Ben zannetmiyorum <laughs> kullanacağım ama bilgi alabilmeniz için bunlar. Gezi yaklaşık 2,5 saat kadar sürüp en ikonik landmarkların hepsine uğrayacağını iddia ediyor ve bu gezinin yorumları inanılmaz güzel. Bu arada ne kadardı?
Normal bilet 45-47 arası. Eğer öncelikli bilet alınırsa da 75 civarı.
Öncelikli bilete gerek yok arkadaşlar. Hemen önümüzden aldılar ama biz daha iyi bir yere oturduk, öyle söyleyeyim size. Yani erken gelen kapar. Yani öyle bir durum var. Dolayısıyla aslında standart olan paketten ilerleyebileceğinizi düşünüyorum. Gezi boyunca size gördüğüm her şeyi ben de göstermeye çalışacağım ama bir yandan da keyif almak niyetindeyim. O yüzden her şeyi gösteremezsem affola diyeyim.
Yat gezileri genellikle öğrenimli rehberler eşliğinde düzenlenir ve ziyaretçilere şehir hakkında bilgi verirler. New York'ta yat gezisi yapmak şehrin panoramik manzarasını farklı bir perspektiften deneyimlemek isteyenler için harika bir seçenek. Özellikle hava güzel olduğunda bu tür bir gezinti unutulmaz anılar ve muhteşem fotoğraf fırsatları sunar. Bunu unutmayın. Özellikle de Özgürlük heykelinde, yani önünde güzel bir poz istiyorsanız. Broadway şovları New York City'nin Broadway bölgesinde bulunan tiyatrolarında sahnelenen profesyonel tiyatro üretimleridir. Broadway dünyaca ünlü tiyatro yapımlarının, müzikallerin ev sahibidir. Bu şovlar genellikle büyük bütçeli prodüksiyonlardır. Yani kostümler çok göz alıcı, sahne efektleri çok etkileyicidir. Ben de bundan nasibimi aldım ve eşimin bana yaptığı sürpriz sayesinde Harry Potter'ı izleme şansı buldum. Umarım sizler de bu keyfin tadına varabilirsiniz. Amerika'ya kadar gelmişken alışveriş kültüründen hiç bahsetmemek olmaz diye düşünüyorum. Bizlere çok yakın bence alışveriş kültürü, tüketim şekilleri. Tek bir yerde her şeyi bulmayı çok seviyorlar aynı bizler gibi. En çok alışveriş yapılan yerlerin başındaysa Walmart geliyor. Tabii ki Costco ve benzeri başka yerlerde var ama ben size Walmart'ı göstermek istedim. Walmart geniş ürün yelpazesi, düşük fiyatlar ve genişletilmiş hizmetler sunma politikasıyla tanınan bir yer. Büyük ölçekli süpermarketler, hipermarketler veya online platformlarıyla müşterilere elektronik ürünlerden giyime, ev gereçlerinden gıda maddelerine kadar çeşitli ve geniş bir yelpazesi sunuyorlar. Ayrıca Walmart kendi markalı ürünleriyle de bilindiği için ve bu markalar da genellikle daha uygun olduğu için tüketicilerin tercihi oluyor desek çok yanlış olmaz. Şu an hayatımda yediğim en ucuz ama güzel pizzalardan biriyle tanışmanızı istiyorum. İngiltere'de düzgün pizzayı unutmamızdan mıdır yoksa gerçekten aşırı lezzetli olmasından mıdır bilemedim. Tadı damağımda. Ve karşınızda Little Italy. New York'ta bulunan İtalyan kültürüyle ünlü olan bir mahalle burası. 19. ve 20. yüzyıllarda İtalyan göçmenlerin yoğun olarak yaşadığı bir bölgeymiş. Ancak zamanla bu nüfus azalmış ve mahallede daha küçük bir alanı kapsamış. Bugün Little Italy'nin büyük bir kısmının turistik bir bölge olarak bilindiği söyleniyor ve birçok İtalyan restoranı, kafe ve pastane bulunuyor. Mahalle İtalyan mutfağının tadını çıkarabileceğiniz yerlerden biri kesinlikle. Ayrıca her yıl Eylül ayında San Gennaro, yanlış telaffuz ediyorsam kusura bakmayın, festivaline ev sahipliği yapıyor. Bu festival New York'un en büyük İtalyan-Amerikan festivali olarak biliniyor.
Yaklaşık 13 blok boyunca süren bu festival İtalyan kültürünü, geleneklerini ve yeme içme zevklerini kutluyor sokaklar boyu. Sokaklarda yiyecek standları, canlı müzikler, dans gösterileri, oyunlar ve diğer etkinliklerle doluyor. Ayrıca bu festival hem yerel halk hem de turistler için gerçekten popüler bir etkinlik oluyor. Tabii ki New York'ta Katz Deli'den yani Katz Delikatessen'den bahsetmesek olmaz. New York'un efsanevi bir Yahudi mutfağı simgesi olan bir restoran burası, bir işletme. Mekan sadece ünlü yemekleriyle değil, aynı zamanda tarihi ve böyle içerideki atmosferinden de kaynaklı olarak çok ünlü. Katz's Deli yıllar boyunca birçok ünlüyü ve ziyaretçiyi ağırlamış. Zaten duvarları fotoğraflar dolu. Ziyaretçiler bu arada Katz'ta sıra beklemek zorunda kalabiliyor ki ben size bu kuyruğu gösterdim. Özellikle öğle saatleri ve hafta sonları çok yoğun olabiliyor. Ziyaret edecekseniz buna dikkat etmenizi ben şahsen öneririm.
Tekrardan merhabalar. Bugün gezimizin aslında son günündeyiz. Gezmekten ara ara konuşmaya fırsat bulamıyor insan. Çünkü hani oraya bakayım, bunu yiyeyim, şunu içeyim, bunu göreyim derken olmuyor bazen. O yüzden bir ufak şöyle toparlamak istedim videoyu bitirmeden. En son size sanırım Cursed Child'ın akşamından görüntü vermiştim diye hatırlıyorum. Broadway'de show izlemek bir ayrıcalık bence. Gerçekten hani kostümlerinden tutun sahne şovlarına kadar, hele ki Harry Potter'ı düşünecek olursak bu bir sihirle alakalı hani bir tiyatroydu. Çok çok güzeldi. Ama tabii işin senaristik kısmına değinmeyeceğim. Okuyanlar ve büyük Harry Potter fanları biliyor ki karakterlerin gelişimleri çok da güzel yansıtılamadı o senaryoda. Dolayısıyla hani o kısım çok da önemli <laughs> değil şimdilik. Hani şov 10 numaraydı, öyle söyleyeyim. Daha sonra İngiltere'dekiyle bir kıyaslama yapmayı düşünüyorum. Bugün bir ufak Little Italy ve Chinatown'u da görme şansımız oldu. Şehrin içinde şehir kurmuşlar desem yeri gerçekten. Hani McDonald's'ın bile altında Çince hani yazılar vardı. Gerçekten ilginç bir tecrübe oldu. Bol bol görüntü almaya çalıştım. Birazdan onları da size göstereceğim. Genel olarak ben New York'u sevdim. Bazı açılardan söylenenlere katıldım. Hani var ya bu forumlarda yazı, forum da çok eski kalıyor tabii şimdi de. İşte Instagram'da falan orada burada yazılanlardan ya da işte bazı vloglardan gördüklerimden farklı düşüncelerim oldu. Birincisi şehir bir tık pis kokuyor <laughs> doğru. Hani bazı bölgeleri özellikle ama genel olarak çok büyük bir pislik beni karşılamadı dürüst olmak gerekirse. Subway'i de kullandık biz ve yani bizim kullandığımız hattan kaynaklı da olabilir tabii ki ama yine de öyle büyük bir hani pis, işte dayanılmaz falan benim için değildi.
Şöyle bir kıyaslayacak olursak hani böyle İstanbul, Londra, işte New York gibi hani kapitalleri, açıkçası en pisi Londra. Sonra belki New York gelir, sonra İstanbul gelir. İkisi yerde değiştirebilir. Tam da emin değilim şu anki halimden <laughs> İstanbul'un ama yine de şey hani burayı o kadar büyük bir hani şey olarak pis, hani pislik açısından bulmadım. İkincisi de kendimi çok fazla tehdit altında hissettiğim durum olmadı. Özellikle İstanbul'da uzun süreler geçirmiş insanları ya da Londra'da işte geçirmiş insanları düşünecek olursak burası o kadar böyle işte ya hani kendimi de güvende hissetmiyorum, nasıl tek başıma gezerim dedirtecek bir yer değil. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Tehlikesi yok mu? Var. Bakın bunu göz ardı etmiyorum. Sadece kıyaslama bazında söylüyorum. Ben kendimi kötü hissetmedim. Mümkün olan her şeyi yedik, her şeyi içtik. <laughs> Katz's Deli'den tutun da işte o 99 centlik pizzalara kadar denedik. Bir tek hot dog denemedim. Onu da ben cesaret edemedim. Çünkü bu zarlı sosisler beni birazcık bozuyor. <laughs> O yüzden onun dışında gerçekten hemen hemen her şeyi yiyip içtik. Bunların da görüntüleri var. Hani mutlaka size göstereceğim. Aslında beni takip edenler çoktan Reels'lerden, Shorts'lardan gördü bile bunları. Oralardan da beni takip etmiyorsanız öteki platformlardan edebilirsiniz yani. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olarak bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Biz New York'u gerçekten karış karış gezmeye çalıştık ama çok kısıtlı vaktimiz olduğu için tabii ki her yerini görmeyi başaramadık. Buna rağmen gerçekten çok ama çok keyif aldık. Tekrar mutlaka geleceğiz ve gezmediğimiz her bir noktasını, her bir karışına adımımızı atacağımızı düşünüyorum. Bu kadar uzun bir geziden sonra beni en başından beri takip edenler farkındadır. Artık 3 haftayı devirdik. Evden uzaktayım. Yani ay oldu neredeyse. Gerçekten hani yorucuydu ama bir o kadar da güzeldi. Orlando'da başlayan ziyaretimiz New York'ta <laughs> son buldu. Eyalet eyalet, şehir şehir gezdik resmen. Tadı damağımda kaldı desem yalan olmaz. Eve gittiğim için mutluyum ama içimde de bir ufak burukluk yok <laughs> değil. Hani gerçekten Amerika genel olarak insanların neden hayallerini bu kadar süslüyor, bu kadar yakından gördükten sonra insan anlamlandırabiliyor. Tekrar görüşmek üzere diyorum New York'a kendi adıma. Sizlere de beni yalnız bırakmadığınız için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olur, bu videoya bir beğeni bırakırsanız çok ama çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca yorumlarda buluşabiliriz. Siz neleri tecrübe ettiniz ya da etmek istiyorsunuz ya da sorularınız varsa yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sanırım sırada İtalya olacak gibi görünüyor ama çok da şu andan bir şey söylemek istemiyorum. Görüşürüz.